Çok da yokuş aşağı olmasın. Yani şuranın üstüne yapsak ne olur ki?
Bir şey olmaz.
Biraz temizleyelim orayı. Tam buraya kuralım. Orada da zaten çeşme var. Şu kene spreyini bir sıkalım da gel. Böyle olmaz. Aşkım o vücut losyonu.
Yok.
Çeşmenin yanına kurduk ya. Hayvanlar susar. Sonra çeşmeden su içer. Sonra acıkır bizi yer.
Hep beraber içeriz işte suyu. Kullanırız.
Su içmesi sorun değil, bizi yemesi sorun.
Hava sabah yağmurluydu. Şu anda gayet güzel.
Daha yeni güneş açtı ama. Ve yine yağmur var, ben hissediyorum.
Aynen öyle. Öğle saatlerinden akşama doğru yine yağmur gözüküyor. Telefon çekmiyor. Bu da bayağı pratikmiş ya.
Evet. Kamp için birebir.
Birazcık dök.
Bana yaptıracaksın yani.
Evet. Çabuk dök. <laughs> Çok az dök ama. Tereyağı da döktük ya. Şöyle şöyle yuvarlak yuvarlak kesince tadı daha farklı. Böyle uzunlamasına jülyen jülyen kesince daha farklı oluyormuş.
Ben zaten onu çocukluğumdan beri biliyorum.
Ben yeni öğrendim.
Çocukluğumuzda böyle uzun uzun yerdik. Tuz atıp.
Ya bu, bu, buna tuz atamazsın. Bak buna tuz atılmaz.
Nasıl atılmaz ya?
Bütünlükten bahsediyorum ben sana. Bütünken atabilirsin.
Sana bir şey müm... aşırı güzel oluyor.
Böyleyken tadı daha güzel oluyormuş bu arada. İçindeki çekirdekler çok ezilmiyormuş.
Evet. Doğru.
Su daha akışkan olmuş. Şimdi bu bilgiyi ne yaparsanız yapın.
İyi.
<laughs> Bu bilgiyi ne yaparsanız yapın. Ee, şunları götürelim.
Şu tuvalete bakalım mı nasıl bir şeymiş? Ben gece hayatta buraya gelip de bu <laughs> tuvalete gitmem. Bak hiç imkan vermiyorum.
Oo. Oo.
Çok mu kötü?
Organ var lan içeride.
Ciddi misin?
<laughs> Gel bir bak gel.
Ay, hayır saçmalama tabii ki de bakmam.
Bayan diyor ne? Bayan dernek mi?
Ay iğrenç.
Gel.
Aç öyle ben. Ay, ay Allah kahretmesin. Niye böyle bir şey yaparsınız ki ya? Temizlik nedir bilmiyorlar. Ben zaten gecenin bir yarısı ta şuradaki kendi tuvaletimi bırakıp da <laughs> şuraya gelmem zaten.
Gel.
Acaba bir tekrardan kene ilacını tazelese miydik?
Şey gördün mü? Ne gibi bir şey var orada.
Ay şimdi çok otçul yerlerden <laughs> gidiyorsun.
Bilmiyorum. Herhalde tuvaletin şeyi.
Kendisi tırmanabiliyor diye beni de çıkartıyor. Tırmanabilir miyim demek yok. Aşkım ben nasıl geleyim oraya? <laughs> Aşkım. Ben gelemem oraya.
Gelemez misin?
Gelemem. Bir de bu ne özgüven ya, gittin çalılıkların otların arasına.
Bir şey olmaz ya. Gel şuradan dolanalım o zaman.
Nefes nefese kal. Ha?
Orada aşağı.
Ha şurada düz ayaktan gitmek varken neden action?
Karşıya geçelim mi?
Hayır.
Hı hı.
<laughs> Gayet kibarca reddettim.
Burada mı duralım?
Çok uzaklaşıyorsun benden. Yani şu an Haziran'ın sonundayız. Ama böyle bir soğuk yok. Yani yine de her türlü ihtimale karşı sobamızı almıştık yanımıza da iyi ki de almışız yani. Çünkü bu gidişle kuracağız muhtemelen sobayı. Çünkü çok soğuk şu an. Akşam nasıl olur Allah bilir. Ne varmış?
Ha?
Ne varmış?
Orman.
Orman.
Bir şey yok.
Deniz. Düşünsene şu yukarıdan ağrı hayvan bir koşuyormuş ayı böyle.
Yukarıdan ağrı mı?
<laughs>
Dağ başında <laughs> soğuk.
Dağ başında soğuk varmış.
Yukarıdan ağrı. Yukarıdan aşağı doğru böyle ayı koşuyormuş bildiğin üstümüze.
Hoş.
Kalsın.
Önemli değil. Şu an full teçhizatım.
Aa, şişe buldu valla. Kesin vururum biliyor musun?
Gel.
E hani ben vuracaktım? Yazıklar olsun. Heh. Bana da kalan.
Gel halledeceğim bak şimdi.
Bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Bu arada asla kabul etmiyorum. Çünkü kendi kocaman şişe vurdun. Bana sadece ağzını bıraktın orada.
Tamam yak yakın yap o zaman sen.
Ya bırak ya. Ben o kadar yetenekliyim ki uzaktan da atarım bu arada.
At o zaman.
Dibinden de gitsem vuramam.
Vur. Ver bana. Ver ver.
Ya olmuyor ya. Evet. Sağır mısın? Sağır.
Yapma lan.
Uyuma.
Sebep? Nöbette miyim?
Nöbettesin bence.
Bu saatte kim gelecek ya?
Nöbet tutacaksın Kamil.
Ne nöbeti abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?
Sobayı yakmaya karar verdik. İyi ki yanımıza almışız değil mi?
Hı hı. O zaman.
Gece bayağı soğuk olacak. Olacak yani, olacağı benzemiyor. <laughs> Şu anda bile buz gibi. Aşkım çok sallanıyor ama.
Tamam.
Şu anda bile çok soğuk. Gece ne olur Allah bilir yani. O yüzden her ihtimale karşı kuruyoruz. Gece kuruması daha zor olur.
Aynen.
Ah, tam güzel oldu. Ben de harlıyorum. <laughs> Bak ne güzel.
Ah.
Bir bakar mısın? Bir ver. Bak bak bak. Yalnız ben yaparsam böyle olur ha.
Yalnız bunu ben yap.
Hayır, harlayan benim ama burada sabahtan beri. Sıcacık oldu. Evet, elini yaraladı.
Buraları gösteremezsin ama kan var.
Yapay kan o. Bilerek döktük. Uçak geçiyor.
Hmm. Ne, el mi yapalım? Şunu biraz daha geçirelim. Hah.
<laughs>
Deniz Bektaş Kebap Evi. Buyurun buyurun. Kanat şiş var. Menüde. Biraz daha geçirelim. Oh.
Of, bakalım bir. Hmm. Sen şuraya bırak, ben alayım.
Param olsa da ben alsam.
Teşekkür ederiz.
Işıkları da yapalım.
Işıkları bilerek yakmadım, tasarruf olsun. <laughs> Deniz ustamız yaptığı tavukları tabağa dökecek.
Şimdi.
Benim şivem bugün nereye kaydı ya?
Hı. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş tabii.
Diyelim. Afiyet olsun.
Ya beraber olsun.
Şunları atacağız. Ay kız çenem titriyor. <laughs>
Açıldı şu an. Şöyle yapalım. Ver. Hadi bakalım gel.
Çenem titriyor. Damacana.
<laughs> Ben de su içeceğim. Sonra yatış. Dışarısı bayağı zifiri karanlık. Işığımızı kapatacağız. Bugünlük bu kadar, kapanış yapıyoruz. İkimiz de yaralıyız. <laughs> Sena parmağını yaktı.
Evet.
Benim parmağıma da odun geldi. Öyle. Sabah görüşürüz. El salla bakayım.
Çok uykum var şu an.
<laughs>
Gece dört. Ve bunu uyandırdım.
Isıttın mı?
Hı hı. Isındım.
Floating weightless undersea, diving conscious Like a dream. You and me. Little by little we're drowning, drowning down, down, little by little. Life is frozen.
Günaydın. Buraya bak bakayım. <laughs> Bak buraya.
Bakmayacağım. Bakmayacağım. <laughs>
<laughs>
Hiç uyuyamadım.
Yalan söyleme. Çok felaket horladın. <laughs>
Şurayı çekmek ister misin?
Of.
<laughs> Her kampa geldiğimizde muhakkak
Yavaş çek, canım acıyor. Tamam, bekle bekle bekle. Diğer taraftan çek.
muhakkak bir yeri yakıyoruz ya.
Yoksa yırtar orayı. Bak. Yavaş çek. Heh. Ayağını koy. Doğru.
Muhakkak bir, bir şey yakıyoruz. Yavaş yavaş çadır yok olacak. Evimizdeki çadır. <laughs> Geçen gün şurayı yaktık.
Burayı yakmıştık.
Ama en büyüğü bu olabilir herhalde, değil mi?
Her zaman sobadan dolayı.
Ananı. Ay. <laughs> Arı. Ama eşek arısıydı. Küçük olsa korkmazdım. <laughs> Ay çok kötü korktum. Küçük arılardan korkmam tabii ki de, de eşek arısıydı yani.
He he. <laughs>
Evet. Evet. Yaptığımız aptallığı biraz da siz linçleyin diye <laughs> çekiyoruz. Yavaş çek.
Daha ne kadar yırtılabilir değil mi?
<laughs>
Rahat diye gidiyormuş.
Aa Deniz.
Aşkım yapacak bir şey yok.
Ay şimdi bu çadırı kullanamayacağız bir daha, biliyorsun değil mi? Ya bu arada altında yanmaz matı vardı ya. Sadece biraz daha geriye çekmemiz gerekiyormuş.
Katlanmış biraz. Dikkatsizlik, yapacak bir şey yok. Allah'tan alev çıkmadı ya.
Ben fark ettim. Ay bu çadırı komple çöpe atalım mı?
Aynen. Yama yapılır lan bu.
Evet. El salla. Bir kampın daha sonuna geldik de.
Geldik işte, bu buradayız.
İşte geldik, bu noktadayız.
Gidiyoruz. Yandık.